Ne arıyorsun burada? He? Sen nereden geldin? Alo. Sen nereden geldin kuzum? He canım benim. Nereden çıktın geldin sen? He? Hadi gel içeri gir. Dışarıda kalma. Gel burada kal. Gel. Gel. Gel içeri gir. İçeri gir, üşüme. Dur. Anahtarı bulmamız lazım. Her zaman kapı açık olur. Şimdi açık olmayacak tuttu. Sevgili kuçu kuçu. Gel buraya gel gel gel. Gir içeride kal. Gel üşüme. Gel buraya. Hı. Anahtar. Girmiş gelmiş anahtar. Gel. Gel gir içeri. Gel. Gir içeri. Gel. Gel içeri gir. Gel. Gel yavrum. Gel içeri. Alo. Gel üşüme. Gel. Gel küçük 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 küçük. Gel gir içeri gel. Gel buraya. Gel gel. Gitme gel gir gel buraya. Gel. Gel buraya. Gel gel gel. Gel. E ben gidiyorum. Gelmiyor mu? Kapatıyorum. Hadi gir gel gir. Gel küçük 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 küçük. Yapacak bir şey yok.